Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan, Çarşamba Belediye Başkanı olarak 5 yıldır birlikte çalıştığımız Çarşambamızın güzel hizmetlerle buluşturmamızda emek veren çalışma arkadaşlarımızla iftarımızı yaptık. Çalışma arkadaşlarımızın haklarını koruyarak memur ve işçi sendika anlaşmasını göreve geldiğimizde yapmıştık. Sendikamızda sözleşmemizi yenileyerek işçilerimize %30'luk ilave bir zamla birlikte yemek ücretlerimizi %100 artıracak sözleşmemizi imzaladık. Memurlarımızın da sosyal denge haklarında iyileştirme yaptık. Hizmet İş Sendikası Şube Başkanı Ziya Uzun ve Ben Bir Sen Samsun Şube Başkanı Savaş Gayretli ile sözleşmelerimizi imzalamış olduk. Her zaman işçilerimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda önce çalışanlarımız mutlu olacak ki hizmetlerimiz devam edecek. Çalışanın mutlu olduğu yerde şehrimizde mutlu ve huzurlu olmaya devam eder. Hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.